Sormamız gereken en temel soru da bu zaten. Sağlıklı uyuyor muyuz? Veya ne kadarımız sağlıklı uyuduğumuzu sanıyoruz? Ömrümüzün üçte biri uyumakla geçmektedir. Sağlıklı bir uyku, sağlıklı bir yaşamın olmazsa olmazlarından birisidir. İyi bir uyku, tıpkı beslenmek gibi, su içmek ve nefes almak gibi önemli ve bir o kadar gerekli olan en temel ihtiyaçlardandır. Çocukluktan yaşlılığa kadar hayatın her aşamasında sağlıklı uyku alışkanlıkları ile ilgili çalışmalar yapılabilmektedir. Uyku bozukluğu oranı yüzde on beş ile otuz beş civarlarında değişebilmektedir. Bu oranın yaklaşık yüzde on ile yirmi civarında olanı da ağır ve kalıcı bir şekilde uykusuzluktan yakınmaktadır. Genel itibarla değerlendirecek olursak, insanların hemen hemen yüzde ellisi yaşamlarının bir döneminde uykusuzluk çekmektedirler. Bu da göstermektedir ki uykusuzluk son derece önemli ve oldukça yaygın bir özelliktir. Araştırmalara göre uykusuzluk yakınmasının kadınlarda daha fazla olduğu görülmektedir. Gençler daha çok uykuya dalma güçlüğü çekerler. Bu durum yaşlılarda uykuyu sürdürmeye ilişkin sorunlar şeklinde kendini göstermektedir. İnsanoğlu uykunun esrarını, gizemini çözmek için yıllar ve hatta yüzyıllar boyunca çalışmışlardır. Pozitif bilimlerin henüz gelişmediği dönemlerde bile mitolojik olaylarla uyku anlaşılmaya ve anlatılmaya çalışılmıştır. Milattan önce üçüncü yüzyılda Büyük İskender zamanında yaşayan Dionysos isimli kralın ileri derecede obez olduğu, gündüz aşırı uyku hali ve horlamalarının olduğu bilinir. Ashab-ı Kehf olarak bilinen ve Afşin'de bulunan mağarada putperestlerin zulmünden kaça-, korkarak kaçan yedi kişinin tahmini üç yüz yıl süren derin uykusunu bilmeyenimiz yoktur. Uyku konusunda ilk bilimsel yayın The Philosophy of Sleep'te İskoç bilim adamı Robert McNish tarafından bin sekiz yüz otuz dörtte yayınlanmıştır. Alan Hobson bin dokuz yüz seksen dokuzda yayınladığı Sleep adlı kitabın girişinde uyku konusunda çok önemli bir açıklama yapmıştır. Şöyle ki, son altmış yılda öğrendiklerimiz altı bin yıldır öğrendiklerimizden fazladır demiştir. Türkiye'de uyku hastalıkları konusunda çalışmalara nöroloji ve psikiyatri bilim dalları öncülük etmiştir. Uyku hastalıkları arasında uykuda solunum bozukluklarının önemli bir yer tutması nedeniyle göğüs hastalıkları uzmanları da bu konuda çalışmalara başlamışlardır. Günümüzde hem dünyada hem de ülkemizde uyku çalışmaları modern uyku laboratuvarlarında yapılabilmektedir.